Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Doğu Türkistan'da dokuz yüz on altı enfeksiyon tespit edildi. Doğu Türkistan'da yeniden çoğalmaya başlayan ve semptom göstermeyen Çin virüs enfeksiyonu nedeniyle rejim hükümetinin sözde salgın önlemleri bahanesiyle baskıcı kontrollerini meşrulaştırdığı ve daha da sıkılaştırmaya devam ettiği bildirildi. Çin haber kaynaklarına göre on Ağustos son yirmi dört saat içerisinde iki yüz seksen dördü Gulca şehrinde olmak üzere Urumçi, Altay, Kumul, Turpan, Korla ve Hoten'de üç yüz seksen asemptomatik vaka tespit edildi. Şimdiye kadar Doğu Türkistan genelinde henüz net tanı konulan hasta bulunmazken hiçbir semptom göstermeyen Çin virüsü bulaşmış kişi sayısı dokuz yüz on altıya ulaştı. Enfeksiyonlardaki artış nedeniyle on Ağustos itibariyle Ürümçi'de beş günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Buna bağlı olarak sözde salgın önlemlere bahanesiyle Doğu Türkistan genelinde kontroller sıkılaştırıldı. Çin propaganda ajansı Global Times'ın haberine göre Ürümçi'nin Tanrıdağ ve Saybağ semti gibi birçok önemli reyonlarda sokağa çıkmak yasaklandı. Kamu kurumları ve şirketler dahil tüm iş yerlerine mahalleler arası geçiş için sadece bir giriş ve çıkış noktası belirlenirken tüm sakinlerin evlerinden çıkmaları yasaklandı. dört Ağustos itibariyle Gulca şehri de virüs artışı nedeniyle giriş çıkışlara kapatılmıştı. Kontrol noktalarından geçecek olanlardan yirmi dört saat geçerli sağlık sertifikası, dijital sağlık sistemlerinde yeşil kod olması ve büyük veri tabanına entegre iletişim kartına sahip olmaları gerektiği ve bulunduğu bölge yetkililerince uygulanan karantina önlemlerine uymaları isteniyor. Yerel sosyal medya platformlarından halkın paniklediği ve bazı bölgelerde gıda ve sebze fiyatlarının on kat arttığı ve insanların yiyecek almak için uzun kuyruklar oluşturduğu gözlemlendi. Çin rejimi Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında sıkı tedbirler uygulamıştı. Gözetim ve kontrolü sıkılaştırmıştı. Bu sadece Çin ekonomisine zarar vermekle kalmayıp aynı zamanda Çin vatandaşları arasında da kızgınlığa neden oldu. Ayrıca Çin rejimi virüs önleme bahanesiyle Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde sıkı kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor.
Gözetimi sıkılaştırmaya çalışıyor. Oysa Çin'in bu eğilimi zaten var olan soykırımı hızlandırmak, meşrulaştırmak ve suçunu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor. Nitekim Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Michelle Bachelet de Doğu Türkistan ziyareti sırasında salgın önlemlerini bahane ederek kısıtlayıcı davranıldığını söylemişti. otuz iki diplomat Doğu Türkistan'ı gezdi. Çin rejiminin yıllardır Doğu Türkistan'da uyguladığı toplama kampları, köle işçi çalıştırmada dahil olmak üzere işlenen sistematik soykırım suçunu örtbas etmek için kullandığı sahte propaganda yöntemlerinden biri de yabancı diplomatları bölgeye getirip gezi organize etmek oldu. En son edindiğimiz bilgilere göre işgalci Çin otuz ülkeden diplomatları Doğu Türkistan'ı ziyaret ettirdiği öğrenildi. Medille Asti Monitör'ün haberine göre on Ağustos'ta Müslüman çoğunlukta olan otuz ülkeden otuz iki büyükelçi ve diplomat Çin Dışişleri Bakanlığı'nın daveti üzerine bölgenin ekonomik ve sosyal gelişimini görmek adı altında Doğu Türkistan'ı ziyaret etti. Habere göre geçen hafta gerçekleşen beş günlük geziye Cezayir, Suudi Arabistan, Irak, Yemen ve Pakistan başta olmak üzere otuz ülke büyükelçileri katıldı. Delegeler Urumçi şehri, Kaşgar ve Aksu illerini gezerken Doğu Türkistan'daki Xinjiang Hükümeti Sekreteri Ma Xingrui ve Kukla Hükümet Başkanı Erkin Tunyaz heyete rehberlik etti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, diplomatların numunelik camileri, Çin propaganda aracı olmaktan başka vasfı bulunmayan sözde Xinjiang İslam Enstitüsü'nü, bazı müzeleri, Eskişehir'deki tahrip edilmiş Çin tarzı yapıları ve kırsal bölgeleri, teknoloji şirketlerini ve sözde yoksulluktan kurtarma projelerini ziyaret etti. Çin Komünist Partisi'nin son yıllarda uyguladığı Uygur Türklerinin kimlik ve kültürlerine yönelik ihlaller uluslararası kamuoyu tarafından sert bir şekilde eleştiriliyor. Pekin'in mesleki eğitim merkezleri olarak adlandırdığı, uluslararası kamuoyunun ise yeniden eğitim kampları diye tanımladığı toplama kamplarında Birleşmiş Milletler verilerine göre en az bir milyon, kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelere göre ise en az sekiz milyon insan kendi rızası dışında dönüşümlü olarak zorla tutuluyor. Pekin yönetimi Doğu Türkistan'da kaç kamp bulunduğuna ve buralarda kaç kişinin olduğuna ilişkin bilgi vermiyor. Uluslararası insan hakları savunucu örgütler kampların incelenmeye açılması çağrılarını yenilerken Çin şu ana kadar kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yapıyor. Nitekim Albanyalı gazeteci Doktor Olsi Yazıcı gibi hakkı söyleyenler dışında çoğu ülke diplomatı Çin'e yaramak için apaçık soykırımı görmezden geliyor. En son örneği Birleşmiş Milletler yetkililerinin ziyareti gibi kısıtlamalar ve Çin yanlısı açıklamalarla başarısız sonuçlanan TikTok'un üç yüz işçisi Çin hükümetine çalışıyor. TikTok ve çatı şirketi ByteDance'de görev yapan en az üç yüz işçinin daha önce Çin devlet kurumlarında çalıştığı ortaya çıktı. ByteDance ve TikTok çalışanlarının LinkedIn profilleri incelendiğinde daha önce Çin medyasında görev alan işçiler artık içerik ortakları, strateji, politika, halkla ilişkiler, para kazanma ve medya işbirliği gibi rollerde çalışıyor. on beş mevcut ByteDance çalışanlarının profilleri teknoloji firmalarında ve devlet medya kuruluşlarında aynı anda çalıştıklarını ortaya koydu. Raporda on beş kişi mevcut ByteDance çalışanlarının Xinhua Haber Ajansı, Çin Radyosu Uluslararası ve Çin merkezli Çin Küresel Televizyonu dahil olmak üzere Çin devlet medya kuruluşları tarafından aynı anda istihdam edildiğini gösteriyor denildi. Forbes tarafından incelenen LinkedIn profilleri, TikTok'un ana şirketi ByteDance ile Çin Komünist Partisi'ne hizmet eden dezenformasyonu güçlendirmek için sosyal medyayı kullanmaya büyük yatırım yapan Çin hükümetinin propaganda kolu arasındaki önemli bağlantıları ortaya koyuyor. Rapora göre ByteDance ve TikTok, üç yüz LinkedIn profilinin mevcut çalışanları temsil ettiğine veya Çin devlet medyasıyla bağlantılarını reddettiğine itiraz etmedi. ByteDance tarafından bir sözcü, şirketin işe alma kararlarını yalnızca kişinin iş yapmak için profesyonel yeteneğine dayalı olarak verdiğini söyledi. Şirket, Çin pazarındaki işletmelerimiz için daha önce Çin'de hükümet veya devlet medya görevinde çalışmış kişileri de kapsıyor. Çin dışında çalışanlar ayrıca hükümet, kamu politikası ve birçok alandan bize deneyim getiriyor dedi. Forbes daha önce C C T V, S G T N için çalışan TikTok ve ByteDance çalışanları için kırk dokuz LinkedIn profili belirlemişti. Bunların arasında şu anda ByteDance'nin medya içeriği ortakları direktörü olarak görev yapan C C T V'nin eski genel yayın yönetmeni ve profili hala C C T V editörü olduğunu söyleyen bir ByteDance deniz aşırı pazar operatörü vardı. TikTok'un yükselişi A B D'li milletvekillerinde ulusal güvenlik endişeleri yarattı. TikTok kısa süre önce A B D güvenlik ekibinden sağlam siber güvenlik kontrolleri ve yetkilendirme gerekli olmasına rağmen ülke dışındaki çalışanların bu bilgilere erişebileceğini ifade etti. Haziran ayında BuzzFeed News, TikTok kullanıcılarının A B D'deki verilerine Çin'deki çalışanlar tarafından defalarca ve sınırsız erişildiğini bildirmişti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.